İlk uzun vadeli yatırımınız neydi? Sanırım çoğumuzun aynı. Bir bahar günü tüm okul toplaşıp ağaç dikmeye gittiğiniz günü hatırlıyor musunuz? Diktiğimiz ilk fidan, dünyayla kurduğumuz köklü bir bağ. Bazılarımız o fidanla bağlarını hiç koparmadı. Mesela Ali. Fidanını diktiği günün gecesinde kopan tufan Ali'nin içinde de kopmuştu. O an hissetti. Bir yatırım yapmanın ne demek olduğunu, sonuç almanın sadece emek vererek ve sabır göstererek mümkün olduğunu. Sonsuz sevgi ve ilgi gören fidan sadece bir fıstık çamına değil, hayatın ta kendisine dönüştü. Ağaçlar koca bir orman, Ali de koca bir hayat kurdu. Gerçek yatırımlar uzun vadelidir. Tek bir ağaç yılda 24 kilograma kadar karbon emebilir. 40 yaşına geldiğinde 1 ton karbonu atmosferden çekebilir. YatırımTavsiyesidir. HalkYatırım Orman Haftası'nı kutlar.